Hayırlı işler. Teşekkür ederim.
Tekrar geri verin.
Böyle çiçeği. Bu da güzel.
Evde yaptığım ürünleri burada pazarlamak gerçekten çok güzel, büyük bir fırsat bize. Çünkü evde ne kadar da satmak istesek, uğraşsak da yine de kendimizi böyle bir yerde tanıtmak daha ayrıcalıklı oluyor diye düşünüyorum. <laughs> Öncelikle oğluma doğum hediyelikleri yapmakla başladım. Ondan sonra kendimi geliştirmek istedim ve öğrendim. Asla bir eğitim, bir şey almadım ama kendimi geliştirmek istedim. Evde boş durmaktansa bir şeyler üretmek istedim. Ürettikçe ben daha çok mutlu oldum.
Köyde ürettiğim ürünleri standlarımızda satma imkanı bulduk. Burada eski usul yöntemlerle yapmış olduğum, anneanne usulü yöntemlerle yapmış olduğum köy ürünlerimi satışını yapıyorum. İşte pekmezler, turşular, buraya getirebildiğim kadar ürün getirdim. Bize satış imkanı sağlamaları bir kere en baş faktör. Çünkü bize bu yer temin etmeleri, çarşının merkezinde olması, Büyükşehir Belediyesi'ne ait bir alanda eşyalarla yapmamız. Çünkü çadır temin ediyorlar, masalar temin ediyorlar.
Bunlar bizim için artı olan şeyler. Burada da zaten parkın içerisinde bütün imkanları bize sağlıyorlar. Yani mutlaka ama mutlaka bir kooperatif aracılığıyla ya da Mersin Büyükşehir Belediyesi'ne direkt başvuru yaparak da standlara başvuru yapabilirler. Evde ürettikleri ürünleri gelip satabilirler. Ailelerine geçim kaynağı olabilirler veya kendileri tek başına bir bayansa, evi tek başına geçiriyorlarsa kendileri burada yaptıkları ürünleri satabilirler yani. Kimseye de ihtiyaç olmuyor bu şekilde. Güçlü kadın oluyorsunuz.
Doğal tütsüler, doğal mumlar, kendi doğal topladığım bazı bitkilerle birlikte, temin ettiğim bitkilerle birlikte oluşturuyorum. Bunu insanlara aktarma noktasında Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin desteği her zaman üzerimde açıkçası. Hepimizin evet üzerinde ama beni taşıdığı nokta çok farklı bir kulvar artık. Kendimi ifade etme noktasında, kendim gibi insanlarla buluşma noktasında doğal ve doğayı seven, doğal malzemeleri, doğal ürünleri seven insanlarla bir kere artık çok daha bir aradayım. Üretmeyi seven insanlarla, üretip sonuç alan insanlarla bir aradayım ve bunun somut kalesi diyeyim Mersin Büyükşehir Belediyesi. Şu anki hedefim kesinlikle yaptığım üretimi bir atölye ortamına taşımak. Ki bu noktada Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin standları beni çok kararlı bir hale getirdi. Çünkü insanların talebi, ilgisi oldukça yoğun. Kesinlikle herkese açık bir platform. Kimse kimin kim olduğunu sormuyor, neden burada olduğunu sormuyor. Sadece destekleme, sadece kadın girişimini destekleme. Ve bu çok güzel, çok değerli hissettiriyor. O yüzden herkesi bekliyoruz.
Hem evde duran kadınlarımız için hem girişimci kişiler için bence çok güzel bir şey. Hem eve destek oluyorlar. Hem daha çok hem yaptıkları ürünü de satıyorlar. Böylelikle bir ümit olmuş oluyor onlara. Ben beğendim yani, güzel bence. Desteklenmesi de güzel bir şey. Büyükşehir Belediyesi'nin kadınlara verdiği destek her zaman ön plana çıkıyor. Bu da onların bir örneği.